Arkadaşlar bunun e, alyansla sökebildim bu telefon tutacağını. Elle biraz zor oldu. E, o yüzden iki videoya bölmek zorunda kaldım. Editlemek yapmak istemedim. E, bunu kendiniz e, anahtar alyansla e, söküp bunu bu şekilde buraya sıkıştırabiliyorsunuz. Onun haricinde e, şurası biraz sallanıyor. E, bu biraz ses çıkarabilir. Hani sizi rahatsız etmek açısından biraz ses çıkarabilir. Bir de e, şurası çok sağlam oturmuyor gibi. Hani sürerken sanki telefon düşecekmiş gibi duruyor. Yani kilitleniyor ama e, bana çok sağlıklı bir şey gelmedi. E, kilitlemesi. E, onun haricinde ekstra bir durum yok. Telefon zaten e, bu kava sığıyor. Dokunmatik de çalışıyor güzel bir şekilde. Ama şu sallantı ve şu kilit mekanizması beni çok tatmin etmedi. E, e, alınır mı? Bence daha iyi modellere bakılabilir diye e, sizlere belirtmek istedim. Ben de kullandıkça söyleyeceğim e, gerekli yorumlarımı. Burada iki tane süngeri çıkıyor ekstra içinde. E, telefonu bunun üstüne koyup dokunmatik bir şekilde kullanabilirsiniz. Keşke şu kilit mekanizması çok sağlam olsa ve sallanmasa dediğim anda düştü zaten. Ee, farklı modellere yöneleceğiz anlaşılan. O zaman bu modellerden sakın almayın diyelim. <laughs> Beni tatmin etmedi çünkü. Hemen düşebiliyor. Hani çok basit, şu dördü şu dört dişliğe girecek. Bu şekilde giriyor ama sallandığı zaman çıkıyor. Bu videoda böyle olsun. Demek ki her ürün başarılı olmayabiliyor. Ee, bunu çok beğenmedik.